Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber 10 adet paket açılışı yapacağız. En son olarak 179 tane bulamadığımız sticker kaldı. Bakalım bu 10'lu açılışta nasıl bir sticker bizi bekliyor. En son 10 paket açmışız. 7 adet bizde olmayan sticker bulmuşuz. Yani oldukça kötü bir rakam. Bu arada arkadaşlar bu stickerlarla alakalı elimde fazla olan stickerları daha önce de söyledim videolarda. Satışını yapıyorum. Daha uyguna veriyorum. Normalde tanesi 3,5 liraya geliyor. Ben daha düşükten veriyorum. Hani hem sizin için hem benim için. Çünkü bende bir 200'ü aşkın sticker var. Bir satışı yaptım. Bir kişi yazmıştı. 100 adet satışını gerçekleştirdik. Bakalım inşallah ona da ulaşır. Bu videoyu yayınladığımda zaten gidip gitmediğini görürüz. O da eğer izliyorsa yorumlarda belirtebilir. Bu videoyu çektiğimden 7 gün sonra yayınlanacaktır bu video. 3 günde bir video atıyorum. Diğer videoları da bugün hazırlamaya çalışacağım bir iki tane. Yani o stickerlar sizin de yararınız olacak. Benim de yararım olacak. Mesela geçen satıştan dolayı gittim paket aldım. Hani videoların devamı için de iyi bir şey. Sizin için de farklı farklı stickerlar ayarlıyorum. Ve göndermeye çalışacağım bakalım. Evet, ilk paketi açtık. Sırbistan milli takım arması geliyor. Sırbistan milli takım arması vardı ama yine de bakalım, bu paketleri kenara çekeyim. Bazen ona odaklanıyor çünkü kamera. Sırbistan 2 numara bizlerde mevcut. Katar milli takımı. Bu videoda ışığı kapattım. Yani bu sefer ortamı ayarlayabildim. Geçen 3 videoda sanırım bir ışık yansıtmıştım. Onda da ortam biraz karanlık gözüküyordu. Bilmiyorum siz sevmiş miydiniz ama. Katar milli takımı bizde mevcut ama yine de bir bakalım. Katar, Katar, evet mevcut. Tchouaméni, Fransa bizde yok diye biliyorum. <clears throat> Fransa 14 numara bizde yokmuş, işaretliyoruz ve olmayan kısma ayırıyoruz. Sami Mae, Fas, Fas 8 numara bizlerde mevcut. Louza, Fas, tekrardan Fas 14 numara bizde mevcut. İkinci pakete geçiyoruz.
Bundan sonraki videolarda şöyle yapmayı düşünüyorum. Tabii videolar daha fazla gelir mi bilmiyorum ama bu paket açılışından sonra, onlu paket açılışından sonra albümün son halini göstereceğim. Öyle devam ettirmeyi düşünüyorum. Evet, Polonya'dan Kliş geliyor. Polonya 12 numara. Polonya 12 bizde yokmuş arkadaşlar. Bunu da işaretliyoruz. Dominguez, Ekvator. Ekvator 4 numara bizlerde mevcut. Paqueta, Brezilya bizde yoktu diye biliyorum. Brezilya'da çok eksiğimiz var. 14 numara Brezilya işaretliyoruz ve bunu da ayırıyoruz. Arabistan milli takım arması bizlerde mevcut ve Romelu Lukaku, Belçika. Belçika 19 numarada bizlerde mevcut. Bir diğer paketimize geçiyoruz. İngiltere'den geliyor. Conor Coady, İngiltere. Bakalım, yok gibi hatırlıyorum ama İngiltere 6 numarası bizlerde yok arkadaşlar. Bunu da işaretliyoruz. Bugün gayet iyi. Zivkovic, Sırbistan yok muydu acaba? Sırbistan 16 varmış arkadaşlar. Amrabat, Sırbistan budur inşallah, evet. Amrabat, Fas, Fas 11 numara bizde yok arkadaşlar. İşaretledik. Kenara ayırdık. EPS'i Kamerun bizde mevcuttu. Yine de bakalım, mevcut. Awer Mabil, Avustralya yok gibi hatırlıyorum. 14 numara varmış arkadaşlar. Ve sonraki pakete geçiyoruz. Bugün bakalım Messi'yi çıkarabilecek miyiz? Onun dışında ekstra sticker bulabilecek miyiz? Johan Venegas, Costa Rica. Costa Rica 20 numara. Costa Rica 20 varmış arkadaşlar. Ricardo Blanco, Costa Rikalı defans oyuncusu. Bunda çok kart varmış gibi hissediyorum ama yok. En başta çıkıyor, ekstra sticker yok demek ki. Yanlış hissetmişiz. Costa Rica 5 numara bizlerde mevcut. Rybus, Polonya. Polonya 10 numara bizde mevcut. Adrien Rabiot, Fransa. Fransa 13 numarası bizde mevcut arkadaşlar. Ve paketin son sticker'ı Kendall Watson, Costa Rica. Costa Rica 11 numara bizlerde yok arkadaşlar. 11 numarayı da işaretliyoruz ve sonraki pakete geçiyoruz. Açamadım. Evet. İlk oyuncumuz Tunus'tan geliyor. Beşir Ben Said. Tunus 3 numara. Bizlerde yok arkadaşlar. Bunu da ayırıyoruz.
Dolberg, Danimarka. Bunu İstanbul'un, bu onlu paketi İstanbul'un diğer yakasından aldım. Uğurlu geldi. Bunun aynı yere giderim herhalde yakında da. Danimarka 17 numara bizde mevcut. Hiç hatırlamıyorum ama varmış. Ricardo Rodriguez, İsviçre. İsviçre 8 numara bizde mevcut arkadaşlar. Puchacz, Polonya. Polonya 9 numara bizde yok arkadaşlar ve işaretliyoruz. Polonya'da neredeyse İspanya yetişiyor ve iki tane kartımız kaldı. Polonya milli takımı yok. Bir de 14 numara kim ise o yok. Jesus Gallardo, Meksika. Meksika 6 numarası bizde yokmuş arkadaşlar. Gerçekten <clears throat> çok iyi. Yani bayağı kart çıktı. Bugün güzel günümüz. Bir de Messi ile taçlandırırsak daha mutlu oluruz. Leon Goretzka, Almanya. Almanya 11 numarası bizde mevcut. Evet, bunu okuyabilir miyim? Beresinski okuduk. Polonya. Polonya 6 numara bizde mevcut. Fransa 98. Bunu çıkarmıştık arkadaşlar. Bunu gerçekten çok mutlu olmuştum. Şimdi bunu da ayrıyetten kenara koyarım. Bir kılıf ayarlarım. Değişik bir şekilde saklarım. Ama Allah, Fas. Fas 10 numara bizde yok arkadaşlar. 10 numarayı işaretliyoruz ve ayırıyoruz. Gallardo bizde yok muydu? Meksika 6 mıydı? Evet, yokmuş. Morita, Japonya. Japonya 12 numarası bizde mevcut arkadaşlar ve sonraki paketimize geçiyoruz. Evet, Steven Zuber, İsviçre. İsviçre 16 numarası bizde mevcut. Matthijs de Ligt, Hollanda. Hollanda 6 numarası bizde mevcut. Vlahovic, Sırbistan. Sırbistan 20 numarası bizde mevcut. Schmeichel. Schmeichel, Kasper Schmeichel 2013'te milli takıma dahil olmuş ve hala çok başarılı bir şekilde kaleyi koruyor. Ve Schmeichel'ı da olmayan yere ayırıyoruz. Akanji, İsviçre. İsviçre 5 numarası. Bizde yokmuş arkadaşlar. Herhalde İstanbul'un dört bir yanına aynı lot dağıtılmış. Ve şu an o lotlar tükendi. Yenisi geldi. Herkes yeni paketleri çıkarıyor. O yüzden herhalde bu yani çok olmayan kart sticker geldi. Gerçekten çok iyi.
Jinsu Kim, Kore. Kore 9 numarası. Bizde yok arkadaşlar. Onu da işaretledik. Gerçekten inanılmaz yani. Bu arkadaş da yok gibi, bakalım. Faruk Ben Mustafa, Tunus. Tunus 4 numara varmış arkadaşlar. Delaney, Danimarka. Orta sahası Danimarka 11 numara. Bizde yokmuş arkadaşlar. Bunu da işaretledik. Bugün ikinci Danimarkalımız. Brezilya'dan Fred. Fred Brezilya 13 numarası bizde yok arkadaşlar. Evet, az önce söylediğim şey bence kesinlikle doğru. Choupo-Moting bizde vardı. Kamerun 18 numarası mevcut. Son bununla beraber iki paket. Yeni lotlar yaşasın diyorum. Heon Wojo, Kore. Kore 4 numarası bizlerde yok arkadaşlar ve Kore'den de iki adam kalıyor geriye bulamadığımız Costa Rica milli takımı. Costa Rica 1 numarası bizlerde mevcut. <clears throat> Meşal Barşam, Katar. Katar 4. Bizde Katar'dan çok eksik var. Bunu da işaretleyip ayırıyoruz. Jordan Ayew, Gana. Gana 18 numarası. Gana 18 yokmuş arkadaşlar. Ayew'i de ayırıyoruz ve kartın son sticker'ı Berghuis. Hollanda, Hollanda 10 numarası bizde yok. Onu da işaretliyoruz. İnanılmaz bir açılış. Yani gerçekten çok garip. İnanılmaz. Yani Messi de çıksa en iyi video bu olsa gerek yani. Asano, Japonya, Japonya 15 numara bizde yok arkadaşlar. Ayırdık. İnanılmaz. Alphonso Davies, Kanada, Kanada 12 numarası bizde yok. Davies de yokmuş. Garip. Davies'i de ayırdık. Çok önemli bir oyuncu. Abdül Fatawu, Gana. Gana 19. O da yok. İnanılmaz. Gerçekten şaşkınım şu anda. Vanaken de yok diye hatırlıyorum. Bakalım Belçika 15 yok arkadaşlar. Sonraki arkadaş da <clears throat> yok gibi. Hırvatistan Josip Brekalo. Hırvatistan 17 numarası. Hırvatistan, Kroatya 17 yok arkadaşlar ve gerçekten inanılmaz bir video oldu. Yani bu ne yani? Çok inanılmaz bir video. Gerçekten şaşkınım. Yeni lotlar geldiğine de artık emin oldum. Yani böyle bir açılış ben görmedim. 179 adet sticker'ımız kalmıştı. Gerçi çok fazla da eksiğimiz var. Hani bu rakam da az bir rakam değil ama hani hep aynı kartları dönüp duruyorduk yani. Şuraya bakın. 10 pakette 7 adet, 10 pakette 12 adet, 10 pakette 10 adet, 15 pakette bir 20 bulmuşuz ama 15 paket yani. Yaklaşık bir paketten bir tane çıkıyordu. Bakalım sayalım kaç tane Olmayan sticker bulmuşuz. Atlamazsam eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 adet sticker bulmuşuz arkadaşlar. Çok iyi bir açılıştı. Bu arada izlenmeler her videoda dediğim gibi güzel, iyi ama abone olmuyoruz arkadaşlar. Yani biraz destek olabilirsek sevinirim. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.